Evet, Gülsen'e tekrar soruyorum. Gülsen, dün kocan ve kocanın kızı, yani üvey kızın, hani 6 çocuklarını sana bırakıyorlarmış.
Evet. Evet. Evet.
Artık bunu almışsın bütün gün çocuk bakmaktan.
Evet. Evet. Evet.
Onlar asla ve asla ormana bıraktığını kabul etmiyor.
Hı. Ben de olsam ben de kabul etmem.
Sen iddianda ısrar ediyor musun?
Evet. Evet, ısrar ediyorum. Ben de olsam ben de kabul etmem. Sorun bakın, bir aydır namusu nerede o adamın? Bir aydır namusu nerede o adamın?
Nasıl bırak? İn bu buradan
Hayır efendim, yürüyerek.
Yürüyerek, yürüyerek gitmişler.
Ha, siz beraber yürüyordunuz, pardon.
Evet, yürüyoruz.
Tamam, tamam.
Damadından kızı.
Söylerken üçkağıtçı bilmem ne bu sıfatları ekleme. Böyle şeyler söylersen bu konuyu bu kadar konuşamayız. Çünkü bu konularda iftiralara falan gelemeyiz, gelemiyoruz yani. Damadı da gitsin şuna.
Evet.
Bir de tabii bıraktı diyorsun, senin iddian bu.
Evet.
Kocan da diyor ki hayır, biz onu diyor merkezde bir yere bıraktık.
Hı.
Öyle bile olsa bir aydır bu kadın ortada yok.
Hı.
Onda kalıyor, bunda kalıyor, belki sokakta kalıyor, işte hastanelere giriyor, orada kalıyor. Kocasısın sen, insan bir arayıp da ne yapıyorsun? Öldün mü, kaldın mı?
Hani öyle.
Bırak namusun olmayı onun.
Evet.
Sen onun kendi namusun sana.
Ben korurum.
Namusun olmaz önemli değil.
Evet.
12 yıllık karın bir aydır evde yok ve bir arayıp dersin ki arkadaş nerede bu kadın? Nerede, ne yiyor, ne içiyor, nerede yatıyor? Bugün ama o konuyla ilgili inanılmaz bazı belgelerle geldim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bence senin kocanı alalım buraya. Sen yüzleşmek istiyordun zaten.
Alın efendim. Evet, ben yüzleşmek istiyorum.
Hasan Bey gelsin. O da kendi cevaplarını versin.
Ha.
Hasan Bey gel, hoş geldin. Hasan Bey, sen ama bak Gülsen lütfen sakince konuşacağız.
Ben sakinim, ben sakinim.
Çok çok iddialarda bulundun. O adamın ona cevap verme hakkı var bir kere her şeyden önce, bu bir.
Evet. Tamam, ha.
İki, bir şeyle başlayacağım Hasan Bey. Bıraktın, oraya bıraktın, buraya bıraktığıma sonra geleceğim ama. Sen dün 12 yıllık karın için telefonda dedin ki ben onu sokaklardan aldım. Bunu niye övünerek söylüyorsun? Yazık değil mi?
Övünerek söyleyeyim.
Bu kadını niye küçük düşürüyorsun?
Bak şimdi. Bak küçük düşürdüğüm değil. Bak ben bununla 12 seneden beri evliyim. Tamam mı? 12 seneden beri bir çektiğimi bir ben bilirim, bir Allah bilir. Ya ufacık kavgamızda evi terk ediyor.
Sokakta.
Nerede evi terk ettim? Nerede evi terk ettim? Nerede evi terk ettim?
Gülsen biraz önce bir uyarıda bulundum
Bak işte bak, burada ben
Abi sus, sus,
sana.
yüzleşmiyorum Hasan.
sus.
Konuşmuyorum bak. Oğlunu yaptığını söylemiyorum burada.
Gülsen böyle mi konuşacaksın? Biraz önceki uyarımı duydun değil mi?
Duydum efendim.
Duydun ve dün dedin ki Hasan karşıma gelsin, ben onunla yüzleş.
Evet, ben buraya yüzleşmeye geldim sizden.
Bir dinle Allah aşkına ya. Karşıma gelsin, ben onunla yüzleşmek istiyorum. Geldi karşına, yüzleşiyorsun. Senin iddialarına cevap veriyor, konuşturmuyorsun. Nasıl yüzleşmek bu? Bir müsaade et.
Her seferinde evi terk ediyordu diyorsun.
Evet.
Ben tamam oraya da geleceğim. Diyorum ki bir erkek çıkıp da telefonda milyonların önünde karısını nereden almış olursa olsun hiçbir önemi yok bunun. Ben onu zaten sokaktan almıştım. Bu övünülecek bir şey mi senin için?
Ya ben övünerek söylemiyorum ki onu size.
Onu küçük... Niye söylüyorsun bunu? Ne gereği var?
Abi tamam ben size söylüyorum, izah etme uğraşıyorum orada ama onu. Hani diyorum ki böyle böyle ben bunu sokaktan aldım. Onu demek istedim yani. Ya övünerek söylemedim yani.
Hayır Hasan Bey şöyle mi?
He.
Sokaktan aldım, sokağa bıraktım.
Hayır, o öyle bir şey
Aile
Öyle bir algı
değil.
12'ler yaptı.
oluştu çünkü.
Öyle bir şey değil. Öyle bir şey, hani öyle bir şey de bulmak istemedim.
Peki 12 senedir bu kadın evi terk ediyorsa, sokaktan da aldıysan onu, bir yuva özlemi olan bir kadın olması lazım onun.
Yanlış anlaşılmış o. Evet.
Niye sokağa gitsin eğer orada huzurlu, mutlu, memnunsa?
Ha.
Niye gitti? Bana anlat.
Ya ben de, bak ben size izah ediyorum. Bak ben 12 seneden beri bununla evliyim. Tamam mı? Benim evimde her gün, hani evimde her gün huzursuzluk var. Yani ben bir arkadaşıma gidiyorum. Mesela gideceğim 10 kere telefonla arıyor. Ya Gülseren yapma.
Çok seviyor demek ki seni.
Ya sevgi değil bununki, işkence.
Merak ediyor.
Sevgi değil, işkence bununki. Yok ben nereye gidiyormuşum?
Nalet olsun. Sana harcadığım sevgiye verdiğim sevgi nalet olsun. Nerede? Ömrümü sevdim seni, sevdim. Canımı verecek kadar sevmiştim seni. Ne istedin benden? Oğlunu yaptığını anlatmıyorum. Bak bazı gerçekleri söylemiyorum.
Ya bir sus Gülseren yeter. Allah'ını seviyorsan sus ya.
Ha, hep böyle dedin, susturdun beni.
Saçmalama buralara. Gelmişim buralara saçmalıyorsun ya.
Dövdün, işkence yaptın, dövdün, ses çıkarmadım.
Kimi dövdüm?
Beni kaç kere ben bağlanacaklar.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Ayıp, ayıp, evet ayıp.
Ulan git.
Gülsen, müsaade et.
Kim bağlanırsa bağlansın.
Ha?
Sana ben ne işkence yaptım. Buraya gelip de yalan konuşma. Tamam mı?
İşte dövmedim mi? Dövmedim mi?
Bana yalan konuşma.
Bak dövdüğün evin ismini de veririm.
Doğru söyle. Ya tamam.
Gülsen, bir müsaade et. Peki Hasan Bey, 12 senede nereye gidiyordu gittiği zaman?
Ya zaten en sonunda bir kere gitti. Şeyde kaldı. Sığınma evinde kaldı 1,5 ay.
Hı.
Ben o zaman zaten ayrılacaktım ama bir arkadaşı geldi. Aracı oldu. Hasan dedi yazıktır, günahtır dedi. Evi yok, kimsesi yok. Ben yine affettim, aldım. Başımın üzerine yerini verdim. Tamam al.
Yani kötü bir yerden almıyorsun kadını.
Hayır, almıyor.
Demek ki bu kadın kötü bir şey için gitmiyor. Bir şeylerden kaçmaya çalışıyor.
Ya
Peki 12 sene buna katlandın da Hasan Bey. Sonra 4-5 ay önce kızınla altlı üstlü yaşamaya başlayıp da 5 çocuk, tamam sonrası sonradan doğmuş ama 5 çocuğa bu kadın bakmak zorunda mı?
Su alabilir miyim?
Diyelim ki arada bir bakılabilir. Ne oldu da 4-5 ay sonra kızınla altlı üstlü oturmaya başlayınca kadını sokağa bıraktın?
şimdi bak şimdi onu da anlatayım.
Güç mü aldın onlardan?
Hayır, hayır, hayır bak anlatayım. Ben kiradaydım. Tamam mı? Kiradaydım. İşten çıktım. Gidecek yerim yok. Buna dedim ki böyle böyle dedim. Tamam dedi, gidelim dedi bana bu. İyi. Tuttuk biz şeye gittik.
Gidelim mi dedim.
Çocuklar ama kızıma gittim.
Gidelim mi dedim.
Ayağına eşyayı kim topladı?
Ya bir sus da anlatayım ya, bir sus.
Sen topladın. Ben bile topladım. Kapandım ki gitmeyelim dedim.
Ya bir sus, sus.
Tatlı ekmeğimizi acı yapmayalım dedim.
Sus da anlatayım, bir sus.
Ben buraya seninle yüzleşeceğim. Benim suçum günahım neyse söyleyeceğim.
Ya senin bana yüzleşmem hiçbir şeyim yok, tamam mı? Bir sus, bir sus.
Boşanmıyorum, nikah vermiyorum.
Boşanma. Ne yaparsan yap. İstersen cezaevine de götür, yatarım da.
Gülsen,
Böylelerine niye ceza vermiyorsunuz? Namusuna sahip olmayanlara niye ceza vermiyorsunuz ya? Niye cezaevine atmıyorsunuz namusuna sahip olmayan adamları?
Gülsen, o namus senin namusun. Kimsenin namusu değil, bu bir.
Allah'a şükürler olsun Serap Hanım.
O ikinci bir konu şu, sen şunu demek istiyorsun. Ben nikahlı karısıyım, bir aydır ortada yokum, beni merak dahi etmiyor. Öldüm mü bir köşede, ölüm mü kaldı, dirim mi kaldı haberi yok.
Bugün ayın kaçı?
Onu demek istiyorsun.
22 günden beri yok bu.
Hasan Bey, bir kesme.
Heh.
Hı.
Bir aydan beri yok değil bu. Bu 22 günden beri yok. Ayın 28'inde çıktı evden, gitti. Ha, şimdi söyle ne diyorsun anlamadım.
Şimdi diyorum ki bu kadın 12 senede kötü bir yerden almadın da, ayrılmadın da, sokağa bırakmadın da, her seferinde kabul ettin de madem çok gidiyordu. Kızınla, damadınla tamam işin yoktu, gücün yoktu, oraya taşındın. O istemediğini söylüyor. O zaman mı güç mü buldun diyorum.
Hayır, ben onlarla bir güç bulmadım. Bak benim şu an benim de 3 tane platim var. Zaten çalışamıyorum. Bir işe giremiyorum. Tamam mı? Benim 7 tane torunum var orada. 5 tane, 6 tane, 7 tane torunum var.
7 tane.
Tamam mı?
Makine.
7 tane torunum var. Ben oraya gitmenin ne sebebi de şu. Hani kızım zayıf. Azıcık destek çıkayım kızıma.
7 tane doğurmasaydı o zaman.
Ya tamam da işte
Bir de dün diyor ki,
Helal olsun.
damadın biz avukatımızla konuşun, biz avukat tuttuk.
Ay.
Bence avukat tutacağına bakıcı tutsaymış, bu kadını da bir rahat bıraksaymış sizin evliliğiniz daha farklı
Bravo.
ya ben sana açıkça söylüyorum.
gidebilirdi. 7 çocuğu bu kadına mı? Kadın 1,40 boyunda yahu. 7 çocuğa niye baksın? Bırakıp bırakıp gidiyordu diyor.
Bak. Ya bu siz 7 çocuğa baksın diye bir şey yok. Bu kendisi zaten kendi kendine havalanıyor. Anlıyor musun? Evde hiç yoktan şeye çıkartıyor.
Ne çıkar?
Bunalıyor demek ki Hasan Bey.
Bunalıyor. Tamam al gezmeye çıkartayım diyorum. Gitmiyor. Amcasına gitmiyorum.
Nerede dedin gezmeye çıkaralım?
Gitmiyor. Ya gitmiyorsun, gitmiyorsun.
Nerede dedi? Senin hasta çocuğun dünyaya geldi.
Evden çıkmıyor.
Bir sefer baba olarak kucağına aldın da gel karı bu çocuğu hastaneye götürelim dedim mi? Sen torunun gelince hemen gece, gece bile yatmadın çocuğunu hastane götür.
Sus, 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 sus.
Hesabını ver bana. Benim yavrumun hesabını ver.
Ya bir sus.
Benim yavrumun hesabını ver bana.
Tamam sus, vereyim, sus.
Emine'nin hesabını ver. Aç kaldım baba alma diye onun hesabını ver bana.
Oğlum sus, sus.
Benim yavrumun hesabı nerede? Benim suçum neydi benim bunu çektirdin? He? Benim suçum.
Ya bunu böyle
Gülsen, yüzleşmek istiyor musun?
Yeter.
Ben işte bunları yüzleşiyorum Serap Hanım.
Ama böyle yüzleşemez.
Hayır yani o
Yeter diyorum, yeter.
Böyle yüzleşemez.
çocuğun ölmesinin sebebi babası mı?
Kendi iki oğlunu düşündü, benim hasta yavrumu düşünmedi.
Hastaneye mi götürmedi? Mama mı almadı?
Hastaneye hep ben gece gündüz ben götürdüm.
Niye öldü o? Neden bu adamı tek suçluyorsun?
Ama torununla kucağına almış ki sabahından nasıl koşarak götürdü. Gece bile sabaha kadar uyumadı.
O çocuğun ölmesinin sebebi bu mu?
Evet o.
Neden?
Mama almadı.
Sen götür.
Unu kavurdum çocuğumun ağzına verdim avukat bey. Unu kavurdum çocuğun ağzına verdim. Ama Ahmet'in okul harçlığı yok karı. Mama parasını ona ver. Bunlar derken iyi miydi? He?
Bak Gülseren, ya bak dinle dinle.
Eminem nerede benim?
Yalan konuşma.
Eminem nerede?
Doğruları konuş.
Eminem nerede?
Gülsen.
Doğruları konuşuyorum.
Benim ağzımı açtırma.
Olacak mısın Gülsen? Hiç fırsat vermiyorsun. Böyle yüzleşilmez.
Çocuk olayına gelince benim kızım şey hastasıydı.
Heh. Ne yapsın?
Down sendromu.
Down sendromlu.
Down hastasıydı, tamam mı? Doktor da çıkarken dedi ki, abi dedi bak bu fazla uzun yaşamaz dedi. Bunu dedi
Yalan söyleme Hasan.
Yok,
Bir dakika Gülsen.
Yalan
30 yaşına kadar
ya yok yani
söyleme Hasan.
yaşayabilir yani,
Yalan söyleme
şöyle
hatta daha
Hasan.
Gülsen
ileri gidenleri de
söyle ya yok şöyle
müsaade et.
var.
söyledi yani kaç yaşına kadar yaşar yaşamaz
Kurban verdim sana, 2 tane kurban verdim.
Gülsen, seni gerçekten dışarı çıkarırım.
o belli değil dedi ama bu uzun yaşamıyor abi bunlar dedi. Doktor bana onu söyledi. Hani bu çocuğa da çok iyi bakacaksınız dedi. Sağlıklı olması lazım yani temiz olması lazım dedi.
Tabii. Tabii iyi bakılması lazım.
Benim evimde çocuğum doğum yaptım. Evimde bulaşıklarımı yeğenlerim yıkadı pislikten. Ben belediyede çalışıyordum.
Heh.
İşten gelirim, çocuğum mikrop kapmasın diye elbiselerimi dışarıda çıkartıyorum.
Yıkamıyor muydum elbiselerini? Yıkamıyordum mu elbiselerini?
Elbiselerimi dışarıda çıkartıyorum.
Ya onu söylemiyor ki ya. Allah'ım ya.
Elbiselerimi dışarıda çıkartıyorum. Hani çocuğum hastalıklı diye, şey diye dışarıda çıkartıyorum. Oradan bir akşam işten geldim. Çocuk beşikte yatıyor. Zor nefes alıyor yani çocuk. Bu uyuyor yanında.
Uyuyor mu?
Aldım kucağıma aldım, doğru hastaneye götürdüm.
Bir dakika Gülsen.
Gittim doktora dedim, doktor bey bu neden oldu? Gittik hastaneye gittik. Kalbi durdu. Durdu geldi.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ben 2 tane kurban verdim, 2 kurban.
Ya bir sus azıcık anlatayım ya.
2 kurban verdim.
Ondan sonra doktora gittim. Doktora dedim ki, doktor bey dedim, neyi var bunun? Dedi abicim dedi, bu dedi mikroptan ölmüş dedi.
Anladım. Yani söylediği gibi değil.
Ha. Ben değilim yani.
Peki Hasan Bey.
Çocuğum katili ben değilim yani.
Peki.
Bana katil diye damga vurmasın bana.
Peki madem Gülsen bu kadar çocuklara kötü bakıyor, pislik içerisinde, 7 çocuğu niye bırakıyorsunuz o çocuğu kadının başına bu kadar kötü bakıyorsa?
Ya kendisi dedi ya, kendisi.
Ne kendim dedim.
Oraya taşınırken kendisi dedi, Banu'ya dedi destek olurum dedi.
En son ben sana ne dedim Hasan? Ben bakmayacağım demedim.
Ben ya bir sus.
Gülsen bir dakika.
Ben bakmayacağım demedim Hasan. Ha?
Ya bir sus sus.
Niye doğruları konuşmuyorsun? Ben de olsam ben de inkar ederim değil mi? Ah Allah'ım sen Allah'ım ben büyüksün ya Rabbi.
Şimdi bak, destek olmak başka bir şey. Arada bir olursun. Ama bir üvey anneden de ya da beklersin de ama 7 çocuğu birden başına bırakıp ben 5, 6. çocuğum, 7. çocuğumu doğuruyordum. Hastaneye götüremiyordum. Doğurma kardeşim o zaman. 7 çocuk ne ya?
Bir de bana ne diyor?
7 çocuk ne yani?
Kurban oldum
Harbiden ya.
Ve Gülsen bir dakika.
Allah niye bana çocuk veriyor, sana niye vermiyor?
Senin kızın 25 yaşında mı? Kaç yaşında? 28 yaşında.
28.
27. 7 tane çocuk. Tamam. İstersen 10 tane doğur güveniyorsan kendine. Ama dediğim gibi avukat tutacağına bakıcı tut. Bir tane arada bir Gülsen abla rica etsem bir başlarında bir saat durur musun? Diyor ki sabah çıkıyorlardı, akşam geliyorlardı. Ben her gün 7 tane çocuğa, çocukları bir de öğütlemiş diyor iddiasına göre. Bana hakaret ediyorlardı, bana küfür ediyorlardı. 7 çocuğu nasıl bakılır zaten ki? Yani bu kadını oraya çocuk baksın diye bakıcı olarak mı götürdünüz?
Ya oraya ben çocuk baksın diye götürmedim oraya.
Ha, niye götürdün?
Ben size izah ediyorum. Bak ben çalışmıyordum. Mecbur kaldım oraya taşınma.
Niye çalışmıyor?
Anlıyor musun?
Niye çalışmıyor?
Oğlum.
Seni ben belediyeye sokuyordum. Gittim belediye.
Ya kaç kere verdik, evrak verdik. Aldılar mı?
Hasan, en son kavga ettiğimiz günü gitmeyecek miydin?
Ya bir git sus Gülseren, yalan konuştu.
Başlamayacak mıydın?
Sus.
Sen hiç dayak yedin mi Hasan'da?
Çok.
Senin bu 44 yaşında mısın sen?
Çok. Evet.
Bu dişlerin ne oldu senin? Bir tane diş yok ağzında.
Benim dişlerim üzüntüden gitti. Anneyi kaybedince, dışarıda kalınca doğru adam beni dışarıdan aldı ya, doğru söylüyor ya. Şimdi dışarı millete demiş ya, ben bunu dışarıdan aldım, dışarı salıvereceğim. Ne hali varsa görmüş ya.
Ya kime demişim? Ona söyle, ismini de söylesin bana.
Benim de doğru üzüntüden, sinir stresten dişlerim döküldü.
Kime demişim? Madem öyle demişim, öyle demişim.
Sen 12 senede Hasan Bey karına bir diş yaptıramadın mı ya?
Kendine sor. Bana sorma, kendine sor.
Gerçi senin de yok dişlerin de.
Benim yok, benim çıktı, benim de yok işte.
Ne?
Sor kendine.
Ne?
12 seneden beri eğer var ya şuradan gitme nasip olmasın.
Allah Allah.
Kaç kere dedim.
Ne zaman dedin?
Dişlerini yaptır diye.
Ne zaman dedin?
Sigortam var, her şeyim var, git.
Ha, onu soracaktım.
Ne zaman dedin?
Yaptır diyor, gitmiyor. Ben ne yapayım?
Ne zaman dedin?
Gitmiyor.
Ne zaman dedin? Ne zaman dedin?
Ya Gülseren yalan konuşma.
Ya
Al.
Ne zaman dedin?
demese de sen gitsene. Bir dakika, bir
Ha,
Ne zaman dedin?
dakika.
evet.
Demese de sen git Gülsen, dişin yok 12 senedir ağzında.
Benim dişimi...
Sigortan var, gidip yaptırmıyorsun.
Kocanın sigortası var ya, onunla gidiyorsun hastaneye.
Bak Serap Hanım, bir çift çorap alalım. Çarşıdan alıyoruz.
Ya bedava diyorum, sigortadan yaptıracaksın.
Eve gidiyoruz. Böyle oluyor. Dişlerimi yaptırsam demek ki daha beter
Ya zaten ben mahallen %30.
Ya onun cebinden para çıkmayacaktı ki.
olurdu.
Bir dakika Serap Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak ben zaten %30 benim engelim var. Onunla bakınıyorum.
Ne engelin var senin?
Avukat Bey bilir. Bu parmaklarımla iş
İş kazası.
Aa,
kazası geçirdim.
İş kazası.
geçmiş olsun.
İş kazası geçirdiğim için yani 24 saat hastaneye gidip bakınabiliyorsun.
Evet, doğrudur.
Öyle değil mi avukat?
Doğru. Doğru.
Doğru. Ben 24 saat bakınıyorum. Buna ben kaç kere söyledim. En sonunda bak, daha ayrılmadan önce dediğim kelime şu oldu. Gülseren Hanım, şu Ramazan bitsin, ikimiz beraber gidelim işlerimizi yaptıralım.
Peki.